Evet, şimdi size çok güzel, çok hoşunuza gidecek börekler yapacağım. Böyle yengeç gibiler. Milföylerimi çıkardım. Donmuş durumdalar malum. Birazcık oda ısısına gelmeleri için şöyle koyuyorum. Burada da sayısını arttırabiliriz bu arada. Ben şimdilik bir iki tane çıkardım. Böyle uzun uzun sosislerim var. Şimdi bu sosisi ne yapıyorum? Önce yarıya şöyle kesmeniz gerekiyor. Şöyle yarıya kestim. Bu yarıya kestiğinizi de şöyle ortadan ikiye kesmenizi isteyeceğim. Bunu da kestik. Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle bıçağınızla şöyle bir kendinize iz yapın. Hani ben bu kadarını şey yapacağım diye, işte hamur koyacağım diye. Geri kalanına şöyle bir, şöyle 2 ve 3. 3 kesik atmanız lazım. Görebiliyor musunuz? Yani şöyle 4 parçaya ayırmanız lazım. Aynı işlemi bu tarafa da yapın. 1, 2 ve 3. Şöyle gördüğünüz gibi kesiklerimi attım. Aynı işlemleri bunlara da yapıyorum. Bunları da hazırlıyorum. O süreçte de bunlar oda ısısına birazcık geliyor. Evet, gördüğünüz üzere burada birkaç tane böyle hazırladım. Şimdi oda ısısına en çok gelen, ki bu gelmiş. Hemen şuradan keseceğim. Kestikten sonra şu parçayı alıyorum. <clears throat> Şöyle üzerinden doluyorum. Daha sonrasında şu kısmı şöyle yapıştırıyorum.
Anne! Yengeçli börek hazır mı?
Şu şekilde gördüğünüz gibi yaptıktan sonra bunu böyle tepsiye koyuyorum ve diğerlerine de aynı işlemi yapıyorum.
Şöyle gördüğünüz gibi bu kadarını böyle yapacağım. Diğer kalan iki taneyi de üçgen börekler yapacağım. Onları peynirli yapacağım. Hemen onları da nasıl yaptığımı göstereyim. Şu bir tanesinden 4 tane çıkacak. Önce ortadan ikiye bölüyorsunuz. Daha sonrasında şöyle üçgen olacak şekilde bölüyorsunuz. Aynı bölme işlemini şuna da yapacağım. Şöyle bir kenarlarına şöyle peynir koyuyorum. Daha sonrasında şöyle hemen bir tanesinden göstereyim. Çıkartıyorsunuz. Şu peyniri birazcık ezeyim. Ve şöyle kapatıyorsunuz. Şu uçlarını böyle yapıp ondan sonra bir çatal yardımıyla şekillendirebilirsiniz ya da böyle de bırakabilirsiniz. Şöyle güzelce kapatın. Hepsine bu işlemi yapıp bunları da tepsiye diziyorum. Evet, şöyle gördüğünüz gibi hepsi hazır. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Hemen şu üçgen yaptığım börekleri bir çatalla şu kenarlarına şekil vereceğiz. Küçük bir çatal aldım. Şu kenarlarına özellikle şöyle bastırıyorum birazcık. Şöyle gördüğünüz gibi hepsine şekil verdim. Şimdi üzerlerine süreceğimiz yumurtayı ayarlayalım. Evet, burada bir yumurtanın sarısı var. Bunun üzerine şöyle bir çay kaşığı kadar yoğurt ekliyorum. Ve bu ikisini çırpıyorum. Şöyle pürüzsüz kıvamı gelene kadar çırptım. Şimdi artık süreceğiz. Şimdi alıyoruz yumurtamızı. Şu yakışıklılara şöyle güzelce bir sürüyoruz önce. Aynı şekilde bu böreklerin de üzerine sürüyorum. Ve geldik son dokunuşa. Neye? <laughs> Çörek otu. Ne yapacağız bununla acaba diyorsunuz değil mi? Bu arkadaşlara göz yapacağız. Şöyle 1, 2. <laughs> Gördüğünüz gibi bunlara göz yapıyorum. Ve size yakın çekim de göstereyim. Bu arada ben yumurta sarılarını sürerken fırınımı 180 derecede alt üst fanlı ayarda çalıştırmaya başladım. Şimdi sıcak fırına bu arkadaşı vereceğim. 15-20 dakika içinde görüntülerini göreceksiniz zaten.
Evet. Ta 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 tam. Tam 17 dakikanın sonunda bu yavrular bu halde. Tiplerine bakar mısın? <laughs> Çok güzel oluyor. Muhakkak deneyin. Deneyeceklere de şimdiden afiyet olsun. Şöyle tipini de göstereyim size. Allah'ım şu tatlılığa bakar mısınız? <laughs> Çocuklarınız bayılacak. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi, altına bu yavrular gibi minik dahi olsa küçük bir yorum bırakmayı unutmuyorsunuz. Şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.